Din hizmeti yapan kardeşlerim, imam olsun, müezzin olsun, Kur'an kursu hocası olsun, İmam Hatip'te öğretmen olsun, ilahiyatta öğretim elemanı olsun, müftü olsun, vaiz olsun, murakip olsun, müfettiş olsun, ne olursa olsun. Eğer Kur'an'da Haşr suresinin yirmi birinci ayetini bir kere olsun anlamış olsalar her şey değişecek. Her şey değişecek. Bir kere anlayacak ama bir kere. Ne olacak? Neyi okuyacak da neyi anlayacak? Bakın ayeti söylüyorum size. Haşr suresinin on dokuzuncu ayeti. Estağfirullah. Lev enzelna hazel Kur'ane ala cebelin. Biz bu Kur'an'ı bir dağın üzerine indirseydik, bir dağa indirseydik bu Kur'an'ı, lera'eytehu, sen o dağı şöyle görürdün. Nasıl? Haşi'an, boyun bükmüş. Mütesaddian, paramparça olmuş. Niye? Min haşyetillahi, Allah'a duyduğu saygıdan dolayı dağın boyun büktüğünü ve paramparça olduğunu görürdü. Kur'an bu adamların kılını dahi kıpırdatmaya yetmiyor. Kılını dahi kıpırdatmıyor. Niye? Çünkü ona inmedi bu kitap. İnseydi onun hayatı Kur'an'ın dediği gibi olacaktı. Rotası değişecekti. Kur'an'la hiç başları hoş değil. Çünkü eğer mesela Ra'd suresinin on birinci ayetini bir kere okusalardı, önce toplumun değişmesini istemeden kendisinin değişmesi gerektiğini anlayacak ve değişecekti. Orada Allahu Teala buyuruyor ki: İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir toplumu, o toplumu oluşturan fertler teker teker kendilerini değiştirmediği sürece Allah onların oluşturduğu toplumu dönüştürmez. Bitti. Niye bu kadar din adına konuşanlar var da sonuç değişmiyor dersiniz? Çünkü konuşanın derdi Allah rızası değil ki. Para için konuşuyor bey. Para almasa gıkını çıkarmayacak. Parasına dokunmasanız size hiçbir şey demeyecek.
Peki bu adam Kur'an'ı anlamak ister mi? Bu adam Yasin'i okurken şu ayeti anlar mı sizce? Anlamak ister mi yani? Hani Yasin'i böyle ölülere okuyor, mezara üflüyoruz. Çok güzel oluyor. Hiç sorun yok. Okuyorsun, üflüyorsun, gidiyor. Hiç geri gelen yok. Üfle gitsin, üfle gitsin. Peki bu Yasin'in yetmişinci ayetini bir merak etmez misin beyim sen ya? Bunu habire okuyorsun, yetmişinci ayetine bir baksana ne diyor ya? Diyor ki liyunzire men kâne hayyen. Bu Yasin, bu Kur'an hayatta olanları uyarsın diye indirildi. Hayatta olanları. Hayattaki para vermiyor, ölü üzerinden alıyor parayı, ona yatırım yapıyor. Cenaze yıkamaktan para, kefenlemekten para, hatimden para, mevlütten para, cenaze namazından para, telkinden para, yedinden para, kırkından para, elli ikisinden para, Ramazan'da mukabeleden para. Bu bundan vazgeçer mi? Ondan besleniyor. Mesele para, menfaat. Allah rızası için ağzını açan yok. Menfaatperest. Musluklar kesiliyor korkusuyladır bu heyecan. Başka bir şey yok. Mehmet Okuyan kim? Mehmet Okuyan kim ya? Benim bu zamana kadar ne partim oldu, ne cemaatim oldu, ne tarikatım oldu, ne grubum oldu, ne bir kliğim oldu. Hiçbir şeyim olmadı benim. Ben tek başına Kur'an'ın talebesi olarak otuz yıldır çalışan bir adamım. Ve davet edildiğim her yere de imkanlar ölçüsünde çekip gitmiş bir insanım. On yıllardır televizyon programı yapıyorum. Bir tek kuruş almadım hiçbirinden. Hiçbirinden bir kuruş almadım. Onlarca kitap yazdım. Hiçbirinden telif ücreti bağlamında cebime bir kuruş indirmedim. Olan bütün yazdığım kitapları bana telif ücreti olarak para değil, kitap verin dedim. Aldığım kitapları Samsun İlahiyat'ta okuyan yakınlarınız varsa sorun. Bütün kitaplarımı bütün öğrencilerime bir kuruş almadan hediye ettim, hediye ediyorum. Ben devletten zaten maaş alıyorum. Ben bir profesörüm. Ben yüksek derecede maaş alıyorum. Ben bir daha bu işlerden nasıl para alırım?
Bakın ben Kur'an talebesiyim. Kur'an talebesi bu işten para almaz. Kur'an diye, vahiy diye, Allah rızası diye derdi olan bu işten para almaz. Almaz, almamalıdır. Almayan var mı? Niye bu kadar gürültülü, bu kadar dini programlar bu toplumun dönüşmesini sağlamıyor bey? Niçin? Hepsi mi yalan konuşuyor bunların? Hayır. Hepsi yalan konuşmuyor. Ama kahır ekseriyeti para için konuşuyor. Bereketi yok. Sözün bereketi yok. Onun sözü buradan çıkıyor, buradan çıkmıyor. Gönülden çıkan ses gönüle gider. Ağızdan çıkan ses kulak kepçesinde buharlaşıp gider. O yüreğe inmez. Size neyin önemli olduğunu birazdan başka bir ayette söyleyeceğim. Bunlar Kur'an okumaz. Bunlara Kur'an inmemiştir. İnmedi. Eğer inseydi peygamberlerin kıssalarını okuyacaklardı bu kitapta. Eğer inseydi Hazreti Nuh'un su sözünü duyacaklardı mutlaka. Metnini bilirler ama manasını merak etmezler. Hud suresi yirmi dokuzuncu ayet bunlara bir şey diyecekti. Ne diyor orada? Ve ya kavmi la es'elukum aleyhi mala. Ey kavmim, bu tebliğime karşılık sizden hiçbir mal bir şey istemiyorum. İn, başka bir ayette diyor ki in ecriye illa alallahi. Burada da öyle diyor. Benim ücretim Allah'a aittir. Sen kim oluyorsun da bana ne vereceksin? Şuara suresini açıp okusalardı bir kere, Şuara suresi yirmi altıncı surede bir kere olsun okusalardı, bütün peygamberlerin ve ma es'elukum aleyhi min ecrin in ecriye illa ala rabbil alemin ayetini göreceklerdi. Görmez. Buna karşılık senden ücret istemiyorum sizden. Benim ücretim Rabbime aittir. Bitti. Peygamber ahlakı budur. Hani belki bunlar Şuara'yı okumazlar. Belki bunlar Hud'u da okumazlar. Çünkü bu sureler onlara inmedi. Ama çok okudukları Yasin var. Hani bari bunu bilirler hiç olmazsa yani. Orada Habibi Neccar diye bir adamdan söz eder. Adı geçmez ama kıssası anlatılır. Habibi Neccar diye bir yiğit. Bu yiğit diyor ki şehirdeki ahaliye, peygamberler tebliğ ediyorlar, şehir halkı peygamberleri yalanlıyorlar sürekli. Hatta onları tehdit ediyorlar. Onlara her türlü hakareti yapıyorlar peygamberlere. Müşrik şehir halkı.
Bu şey yiğit diyor ki ve câe min aksal medineti raculun yes'a. Şehrin öte ucundan bir yiğit koşarak geldi. Aslında öte ucundan da filan gelmedi. Şehrin yöneticilerinden biri bu. Öte ucundan gelen kimse yok. Merkezden yönetici biri. Koşarak geliyor. Ahaliye diyor ki ya kavmi, ey kavmim, ittebi'ul murseline. Peygamberlerin peşinden gidin. Başka adamların peşinden gitmeyin. Peygamberin peşinden gidin. Şimdikiler peygamberin peşinden mi gidin diyor, bizim tarikata, bizim cemaate, bizim gruba mı gelin diyor. Ne diyor? Muhammed ümmeti kurtulur mu diyor, bizim tarikata giren kurtulur mu diyor. Hangisini diyor? Bizim mezhep, bizim cemaat, bizim camia, bizim grup, bizim parti, bizim bilmem ne. Okumaz Yasin'i Bey. Okumaz. Habibi Neccar'ın ayetleşen sözüne itibar etmez. Peygamberin peşinden gideceksin, başkasının değil. Niye peygamberin peşinden gidecek? Çünkü bu peygamberlerle alakalı iki nitelik üzerinde duruyor. Çünkü peşinden gidilecek insanın şu iki özelliği olması lazım. Bu peygamber olacak zaten. Ayrıca şu iki özelliği. Ne özelliği? İttebi'u men la yes'elukum ecran. Sizin peşine gideceğiniz adam sizden ücret istemiyor olacak. Bir kısmı da diyor ki ben istemiyorum, veriyorlar. Tabii canım. Tabii canım. Yalanını sevsinler. Ne kadar masum bir yalan. Sen iki kere alma, bak bir daha veriyorlar. Bir kere vermesinler, bakalım bir daha geliyor musun? Yalancılığın bir alemi yok. Menfaatperestliğin bir alemi yok. Biraz önce Bünyamin Hoca aktardı. Evet, benim öyle bir sözüm var. Fakir peygamber, fakir sahabiler anlatarak köşe olan hocaların dünyasındayız. Köşe. Karun gibi yaşıyor. Evine bak, bindiği arabaya bak, servetine bak, taktığı kravata bak. Bak anlarsın. Giydiği ayakkabıya bak. Yok be gözüm. Çürümüş be. Bundan bir şey çıkmaz. Bir şey çıkmaz. Buna özenilmez de. Bu bir çürümedir çünkü. Çürümenin en büyüğü nedir biliyor musun? Çürüdüğünü bile anlamamaktır. En büyük çürüme budur. Çürüyor, ne halde olduğunu anlamıyor. Ne halde olduğunu anlamayan kendine çeki düzen verir mi? Yok. Öyle gidiyor işte.